Merhaba arkadaşlar, CK Akademi Uzaktan Eğitim Programı'nda fizik dersindeyiz bugün. Bugünkü konumuz elektrik yükü ve elektriklenme. Bundan bahsedeceğiz. Elektrik yükü ve elektriklenme deyince elektrik yüklerinden bahsedelim. Öncelikli olarak elektrik yüklerinin ne olduğunu biliyoruz. Proton ve elektron. Proton neydi? Artı yük taneciğine biz proton diyoruz. Bir cismin içerisinde proton bulunur, elektron bulunur. Bunlar eğer yan yanaysa, eşit sayıdaysa nötr, eşit sayıda değilse eğer pozitif yani proton fazlaysa artı yüklü, elektron fazlaysa eksi yüklü diyoruz. Pozitif artı proton, yani bir cisim üzerindeki artı yük dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Pozitif, proton, negatif yüklü yani eksi elektron olan demek istemiştir. Bir protonun yükü bir elektronun yüküne eşit ve zıt yüklüdür. Bir protonun yükü bir elektronun yüküne eşit ve zıt yüklüdür demek şudur. Yük miktarları aynıdır. O da 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19. Buna ne diyoruz biz? Bir elementer yük diyoruz. Bir elementer yük buna eşit olduğuna göre her bir protonda veya her bir elektronda bir elementer yük olarak söylenir. O da 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 demektir. Bir cismin proton sayısı elektron sayısına eşit ise o cisim nötr demektir. Nötr ne demek? Yüksüz. Yüksüz deyince içerisinde hiç yük bulunmayan manasına mı geliyor? Hayır. İçerisindeki proton sayısıyla elektron sayısı birbirine eşitse biz buna nötr diyoruz. Nötr cisimleri birazdan göreceğiz. Nereden kullanacağımızı, nasıl kullanacağımızı göreceğiz demektir. Örneğin 11 proton ve 11 elektronu bulunan bir cisim için ne deriz biz? Nötr deriz. Fakat 16 proton ve 11 tane elektronu bulunuyorsa bunları bir arada toplarız. Geriye kalan artı 5 elementer yük bizim cismimizin yük miktarını gösterir. 5 elementer yüktür. Eğer artı 9, eksi 15 yani 9 tane protonu 15 tane de elektronu bulunuyorsa biz buna ne diyoruz? Topladığımızda sonuç eksi 6 elementer yük yapar. Yani bu cismin değeri de 6, eksi 6 yüklük bir değerdir. Gelelim maddelere. Maddeler iki tür. İletken ve yalıtkan. Biz şimdi iletken ve yalıtkan maddeleri neye göre tanımlıyoruz? Şimdi ısı ileteni var. Konumuz elektrik olduğuna göre biz elektriği ileten maddelerden bahsedeceğiz. İletken madde, elektrik yüklerinin geçişine izin veren maddelere biz iletken madde diyoruz. Bunlar kimler? Bütün metaller Bütün metaller iletkendir. Tuzlu su iletkendir. Ve daha benzeri. Gelelim yalıtkan maddeye. Elektrik yüklerinin geçişine izin vermeyen maddelerdir. Bunlar kimler? Saf su, plastik, cam. Bunlar bizim neyimiz? Bunlar bizim yalıtkan maddelerimiz. Bütün metaller ne yapıyordu? Elektriği iletirdi. Yani yüklerin hareketine izin verir. Yüklerin kendi içerisinde ilerlemesine, bir yerden başka bir yere aktarılmasına izin veren maddelerimiz ne diyoruz? İletken madde diyoruz. Yüklerin yani elektronun bir yerden bir başkasına geçişine izin vermeyen maddelere ise biz yalıtkan madde diyoruz. İletken maddelere bütün metaller, tuzlu su, asit, baz, tuz çözeltileri veyahut yalıtkan maddelere saf su, plastik, cam, bunlar da yalıtkan madde olarak. Kağıt, tahta. Elektriklenme. Cisimler 3 şekilde elektriklenir. Şimdi burayı gördükten sonra arkadaşlar, hani bizim burada yaptığımız şey şu: yükleri öğrendik. Bu yüklerin cisimler arasındaki alışverişini öğreneceğiz. Yani bir cisimden diğerine nasıl aktarılır, bir cisimden diğerine nasıl gönderilir şeklinde bunları öğreneceğiz. Elektriklenme. Elektriklenme dediğimiz zaman dışarıdan bir madde, yani bir etki yapılması gerekiyor. Dışarıdan etki yapılmadan elektriklenme olmuyor. Mesela elektriklenme 3 şekilde olur. 1. Sürtünmeyle. 2. Ne? Dokunmayla. 3. Etkiyle elektriklenme. Elektriklenmede ilk olarak sürtünme ile elektriklenmeden başlayalım. Sürtünme ile elektriklenmede cam çubuğu biz ipek kumaşa sürterek, yani hani bunu zaten yıllarca ilkokuldan bu yana siz görmüşsünüzdür. Cam çubuk ipek kumaşa sürülür. İpek kumaşta eksiler, cam çubukta artılar kalır. Şimdi buradaki olay şu. Bunların ikisi de nötr madde. Nötr. Başlangıçta nötrler bunlar. Nötr olduğu için bunların üzerlerinde bir yük durumu var mıydı? Yüksüz diyorduk değil mi? Yüksüz olduğu için içerisinde hiç elektron, proton yok mu? Var. Tabii ki de var. Eşit sayıdadır. Eşit sayıdadır. Bunları birbirine sürttüğümüz zaman, sürtünme kuvvetini uyguladığımız zaman ipek kumaşta eksiler kalır, cam çubukta ise artılar kalır. Burada önemli bir nokta var. Burayı gerçekten dikkat almanız lazım. Sorularda en düşürücü yer burasıdır. Arkadaşlar, artı yükler hiçbir zaman hareket etmez.
Artı yükler hiçbir zaman hareket etmez. Hareket eden kim? Eksi yükler. Sebebi şu. Arkadaşım düşün. Artı çekirdekte. Biz elektronları nereden biliyoruz? Yörüngelerde. Yörüngelerde elektronlar mı var? Proton burada. İçeride tam orta noktada. Onun etrafı kapalı mı? Bak kapalı. Hiç dışarı çıkabilecek bir aralığı yok. Ama elektronlara baktığınız zaman elektronların aralarında boşluk bıraktı. Kimya dersinde gördüğünüz gibi elektronlar neydi? Bir bulut içerisinde dönüyordu. Serbest haldeydi. Protonların hareket edememe sebebi bu. Elektronlar hareket eder. Cam çubuğu ipek kumaşa sürdüğüm zaman cam çubuktan eksi yükler ipek kumaşa geçer. Burada ne oldu? Yanındaki eksiler ipek kumaşa geçtiği için artılar yalnız mı kaldı? Evet. Artılar yalnız kaldığı için bunun artı yüklerdi. Gelelim plastik çubukla yün kumaşa. Burada tam tersi bir durum var. Plastik çubuğu yün kumaşa sürdüğünüz zaman ne olacak? Yün kumaştaki eksi yükler, elektronlar nereye geçecek? Plastik çubuğa. Bu şekilde plastik çubuk eksi yüklü, yün kumaş artı yüklüdür. Biliyorum yapacağınız şey şu. Soruda sorulacak, acaba cam çubuk mu artıydı, ipek kumaş mı eksiydi? Yoksa yün kumaş mı artıydı, plastik çubuk mu eksiydi? Şeklinde bunu karıştıracaksın. Karıştırmaman için sık sık tekrar etmen gerekiyor. 2. Dokunma ile elektriklenme. Aslında bütün sorular buradan gelir arkadaşlar. Yani geneli %60'ı 70'i bu konular buradan gelir. Diğerleri buradan çok zayıf. Şuradan gelirse size yorum sorusu. Zaten TYT konusu olduğu için genelde yorum sorusu çıkacak. Buradaki de yorum sorusu olur ama soru %60-70 ihtimalle buradan gelecek. Dokunma ile elektriklenme. Yarıçapları farklı iki tane küre düşünelim arkadaşlar. Yükleri de farklı. Q1, Q2, R1, R2. İki tane küre. Bunları birbirine dokundurup ayıracağız. Yani demek istediğim şey şu. Sürtünme ile elektriklenmede sürtünme vardı. Dokunma ile elektriklenmede ise dokunup ayıracağız. R1, R2 yani yarıçapları farklı iki küreden bahsediyoruz. Yarıçapları farklı iki küre birbirine dokundurulup ayrılırsa olay ne olur? Şuraya gelelim. Hemen burayı şuraya taşıyoruz. Daha dokundurup ayrıldıktan sonra yükleri farklı oldu mu bunların? Evet, farklı oldu. Geldiğimiz zaman bunu nasıl bulabiliriz hocam? Bunu şöyle buluruz arkadaşlar. Bütün yükleri toplarım. Başlangıçtaki bütün yükleri toplarım. Bunların yarı çapları toplamına bölerim.
Daha sonra hangi küreyi bulmak istiyorsun? A küresini mi bulmak istiyorsun? Hemen A küresinin yarıçapını çarpım durumuna koyarsın. Daha sonra eğer Q2 yükünü bulmak istiyorsan ne yapacaksın? Q2 üssü yükler toplamı yine yarıçapları toplamı çarpı ikincinin yarıçapı. Bu genelde kullanacağınız olay, hani bütün sorularda kullanabilirsiniz bu soruyu, bu formülü. Fakat biz ne yapıyoruz? Daha kolay biliyoruz. Gelelim alttaki örneğe. Alttaki örnekte ben size bunu göstereceğim. Siz daha sonra istediğinize karar verirsiniz. Soru şu: yükleri ve yarıçapları verilen A, B ve C kürelerinden A küresi önce B'ye, daha sonra C küresine dokunduruluyor. Son durumda A küresinin yükü ne olur diye sormuş. Şimdi bakalım. Başlangıçta A küresi, B küresi ve C küresi. A küresi ilk olarak kime dokunduruluyor? B küresine. Hemen dokunduralım. Arkadaşlar bunu aldım aşağıya. Bunu yarıçapı 2R. Bunu yarıçapı R. Başlangıçta formül üzerinde yapalım. Bir de daha sonra hani yarıçaplarıyla doğru orantılı olarak pratik bir şekilde yapmayı öğrenelim. Bunun yükü eksi 5Q. Eğer bunun yükü artı 2Q. Artı 2Q. Bunları birbirine dokundurduğum zaman son durumdaki yüklerini buluyorum. Bu A küresi, bu B küresi. A küresinin son durumdaki yükü eşittir. A küresinin başlangıç yükü eksi 5Q. B küresinin başlangıç yükü artı 2Q. Bölü yarıçapları toplamı 2R artı R çarpı neydi? Birincinin yarıçapı. Yarıçapımız kaç? 2R. A küresinin yükünü bulursak eksi 5 artı 2 eksi 3Q bölü 3R çarpı 2R. Bakalım şu 3 ile şu 3 gitti mi arkadaşlar? Birbirini götürdüler mi? Şu R ile de şu R birbirini götürdü mü? Evet. A küresinin son yükü 2Q eksi 2Q olur. Gelelim buraya arkadaşlar. A küresinin son durumdaki yükünü bulduk mu? Bulduk. Evet. Şimdi B küresini bulalım. B küresinin son durumdaki yükü. Yine ne yapıyorduk? Önce yüklerini topla. Eksi 5Q artı 2Q bölü yarıçapları 2R artı R çarpı hangi küreyi aldık? B küresi. Yarıçapı.
B küresinin son yükü eksi 5 artı 2 eksi 3Q bölü 3R çarpı R. Şu R ile şu R sadeleşir mi? Şu 3 ile şu 3 gider mi? O zaman B küresinin son yükü ne olur? Eksi Q kadar olur. Daha sonra ne yapmış bu adam? A küresini son olarak bir de C küresine dokundurmuş. A küresinin son durumda yükü kaçtı? A Q üssü eşittir eksi 2Q'ydu. Eksi 2Q. Bu defa bu küreyi getirip kime dokunduracağız? C küresine dokunduracağız. C küresinin yükü var mı? Yok. Yüksüz. Yani hiç içinde elektron proton yok muydu? Hayır. Var. İçinde proton ve elektron var. Fakat o proton ve elektron birbirine eşittir. Ve hemen geçelim ikinci duruma. C küresi yüksüz. Yüksüz. Bakalım. Ne yapıyorduk? A küresinin son yükü 2 üssü. Yükler toplamı eksi 2Q artı bunun yükü sıfırdı bölü yarıçapları 2R 2R midir? Çarpı kim? A küresini buluyorsam A küresinin yarıçapı 2. A küresinin son yükü eşittir eksi 2Q bölü 4R çarpı 2R. Şurası ne yapar? Şunlar şu, şu sadeleşir. R'ler gider. A küresinin son yükü ne olur? Eksi Q olur. Bu defa bir de C küresini bulalım. C küresinin son yükü. Yükleri toplamı eksi 2Q artı 0 bölü yarıçapları toplamı 2R artı 2R çarpı kimi aldık? C küresini. Hemen C küresinin yarıçapını çarpı 2R. Hemen C küresinin son yükü eksi 2Q bölü 4R çarpı 2R. Şuraya ile şuraya sadeleşir. Şu 2, 4 gider. C küresinin son yükü ise eksi Q olur. Buraya kadar hepsini tek tek yaptık. Şimdi bir de bu işin basit kısmıyla ilgilenelim.
Arkadaşlar bu göstereceğim yöntem hani geometrik, aslında matematik. Tamamen matematik. Özel bir durum değil yaptığımız şey. Yapacağımız şey ilk olarak yüklerini toplayalım. A ve B, A küresi önce B'ye mi dokunduruyor? Yükleri toplamı. Eksi 5Q artı 2Q. Yükleri toplamı ne oldu? Eksi 3Q. Yarı çaplarıyla doğru orantılı olarak paylaşacaklarını söylemiştik. Az önce şu kenarda aşağıda. Toplamda eksi 3Q mu oldu? Eksi 3Q'nun yarıçapı 2R olan A küresi eksi 3Q'nun eksi 2Q kadar yükünü alacak. B küresinin yarıçapı kadar, yani yarıçapıyla doğru orantılı olduğu için B küresi de yarıçapıyla doğru orantılı olarak eksi Q kadar yük alacak. Son durumda A küresi üzerinden devam ediyor. A küresinin kime dokunduruyor? C küresine dokunduruyor. C küresinin yarıçapı kaç? 2R. Toplam yükleri A artı C'den ne yapar? Eksi 2Q artı 0'dan A artı C'nin yükü son durumda eksi 2Q olur. Son durumdaki yükümüz, toplam yükümüz eksi Q mu? 2Q mu? Evet. Bunu A ile C paylaşacaklar. Nasıl? Yarıçapı 2R, yarıçapı 2R. Yarıçapları eşit mi? Eşit ise yarısını bu, yarısını bu alacak. Eksi Q, eksi Q şeklinde alacaktır. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Aslında burada bir özellik daha çıkmış oldu. Ne? Yarıçapları aynı. Aynı olan iki küre birbirine dokundurulursa son durumdaki yükleri eşit ve aynı cinstir. Şu ikisinin altını çizmek gerekiyor. Arkadaşlar eşit ve aynı demek şu. İki tane küre düşünün. Yarıçapları aynı. Yükleri eksi 12Q'ya artı 4Q olsun. Bunların yarıçapları eşit olduğu için yüklerini toplarım. Eksi 12Q artı 4Q. Toplamı ne yaptı? Eksi 8Q yaptı. Bu 8Q'yu yarıçapları aynı olduğu için eksi 4Q eksi 4Q olarak paylaşırlar.